Ekranları başında bizleri izleyen konuklarımıza da buradaki bütün belediye başkanlarımızdan ve Akdeniz Belediye Birliği'mizden saygılar, sevgiler gönderiyoruz.
Ve sıra gelir kurdele kesmeye. O noktada bir şey olmuştur. Hemşehrilerimizin mutluluğu insan daha özgün fikirlerin peşinde koşmaya motive eder. Bu mevkilere layık gören hemşehrilerimizle o muazzam mutluluğu. Diğer yandan değerli arkadaşlarım, bu eserleri var ederken az evvel öznesi olan eserler üzerinden işte o tecrübeleri de Peyzaj Planlama, Tasarım ve Uygulama Projeleri kategorisi birincisi, Kocaçukur Bölgesi Pamukkale Güney Kapısı Yolu ve Termal Yüzme Havuzları ile Pamukkale Mahallesi Düzenlemesi Projesi ile Pamukkale Belediyesi.
Akdeniz Belediyeler Birliği üyesi olmak gerçekten çok keyifli, çok onur veren bir mesele. Sayın Başkanım az önce bir şeyler söylemek isterseniz buyurun dedi. Gönlümden geçenleri ifade etmek istiyorum. Konuşmanız mükemmeldi, bize yol gösterdi. Bu ödül törenindeki ödül almış olan projeler de bizler açısından gerçekten yol gösterici olacak. Vatandaşımızı, milletimizi mutlu etmek adına gayretimizi daha da arttıracak. Jürimize çok teşekkür ediyorum. Bizim için çok kıymetli, çok güzel bir hediye oldu. Ömrümüzün sonuna kadar göğsümüzde şöyle pırıl pırıl taşıyacağımız bir anı yaşattınız. Her birinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, davet ediyoruz efendim sizleri aile fotoğrafı için.
Evet, Antalya'dayız. Akdeniz Belediyeler Birliği'nin düzenlemiş olduğu ve hatta altıncısını düzenlemiş olduğu bir ödül törenindeyiz. Bu ödül törenine Türkiye'nin farklı farklı yerlerinden birçok katılımcı, misafir, ödül alan ya da almayan belediyeler katıldı. Ödül töreni öncesinde de bu yarışmaya birçok proje gönderildi. Çok şükür bizler de Pamukkale Belediyesi olarak kendi alanımızda, kategorimizde birincilik ödülüyle ödüllendirildik. Buna layık görüldük. Tabii Pamukkale dünya mirası bir yer. Bu dünya mirası olan yer aynı zamanda bize de en büyük emanetlerden bir tanesi. Bu emanetimize her yıl 2,5 milyondan fazla turisti biz misafir olarak alıyoruz, ağırlıyoruz. Ama sadece o turistlerimize yönelik değil, istedik ki Denizli'mizde yaşayan bütün o yerel halkımıza da hitap edecek bir proje ortaya çıksın istedik. Ve yaptığımız çalışmalarla Pamukkale Kocaçukur bölgesinde artık çamurlaşmış olan o göleti Tertemiz bir hale getirdik. Hemen onun yanı başında belki dünyada eşi ve benzeri olmayan mükemmel bir termal havuzu hayata geçirdik. Öyle bir termal havuz ki Kleopatra'nın güzellik havuzu, güzellik hamamının kaynaklarından alınan sularla orası besleniyor. Onun için dünyada eşi benzeri olmayan bir havuzdur.
Kıymetli meclisimiz, bu salonda meclis toplantımız başladı.
Bunun yanında 2,5 milyon turistin her yıl çiğnediği köstebek yuvası haline dönmüş olan o yolu A'dan Z'ye Denizli'mize yakışır bir hale getirdik.
Ödüllendirmelerimizi ve başkanlarımızı davet ediyoruz efendim.
Tabii bunlarla da yetinmedik. Daha da devam ettirdik projemizi. Sokak sağlıklaştırması projemizi çok hızlı bir şekilde uygulamaya koyduk ve sokak sağlıklaştırmasındaki örnek olarak yapmış olduğumuz caddeyi de bu projenin içerisine koyduk. Her birini topladığımızda bu dört aşamayla birinciliğe layık görüldük. İnşallah Denizli'mize, ülkemize de hayırlara vesile olsun. Bu yarışmayı çok önemsiyorum. Çünkü bu yarışmalardan elde edilen sonuçlar bizlerin sonraki aşamalarda daha güzel hizmetler sunabilmemizi sağlıyor. Burada bu işlerin yapılmasında emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Bu ödülün tam da turizm haftası zamanında verilmiş olması da bizler için bir moral kaynağı oldu. Çünkü malum bu dönemde turizm noktasında sıkıntılar yaşıyoruz. Başımız biraz öne düşmüş, moralimiz biraz düşmüş durumda. İşte böylesine bir dönemde turizme yönelik de yapmış olduğumuz bu yatırımların Türkiye'de birincilikle taçlandırılması, ödüllendirilmesi ayrı bir motivasyon kaynağı oldu. Herkese ama herkese çok teşekkür ediyor. Sağlıklı günler diliyorum.
Denizli'nin en büyük ilçesi olan Pamukkale, Türkiye'nin 27 ayrı şehrinden daha büyük nüfusuyla ülkemizin önemli ilçelerinden biridir. Pamukkale ilçemizin 30 kilometre kuzeyinde yer alan ve ilçemize ismini veren doğa harikası Pamukkale Travertenleri, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Şifalı termal suları ve doğal güzellikleriyle görenleri kendine hayran bırakan Pamukkale'yi her yıl 2 milyondan fazla yerli ve yabancı turist ziyaret etmektedir. Pamukkale Belediyesi olarak bu doğal mirasımızı daha da güzelleştirmek, ziyaret edenlere yeni imkanlar sunmak adına Koca Çukur Bölgesi, Pamukkale Güney Kapısı Yolu ve termal yüzme havuzlarıyla Pamukkale Mahallesi düzenlemesi projemizi hayata geçirdik. Bu kapsamda Pamukkale Travertenlerinin görsel tamamlayıcısı olan Koca Çukur Göleti'nde topyekün temizlik gerçekleştirdik. Göletin suyunu tamamen boşaltıp 400 kamyondan fazla çamuru temizleyerek Pamukkale'nin termal sularıyla dolan Koca Çukur Göleti'ni doğal rengi ve güzelliğine kavuşturduk.
Sit alanı bölgelerinde yapılacak çalışmalarda yaşanan çalışma izni sorunları sebebiyle yıllardır yenilenemeyen Pamukkale Güney Kapısı yolu için devreye girerek gerekli izinleri aldık. Milyonlarca turistin ve yamaç paraşütü tutkunlarının kullandığı bu yolu sil baştan düzenleyerek ülkemizin turizm vizyonuna yakışır bir görünüme ve konfora ulaştırdık. Yıllardır atıl vaziyette bulunan Pamukkale havuzlarını yepyeni bir su sistemiyle restore ederek hizmete sunduk. Pamukkale'nin sağlık veren şifalı sularını kaynağından havuzlarımıza aktararak Pamukkale'yi ziyaret eden turistlerimize modern bir yüzme havuzları kompleksi kazandırdık. Doğal cennet Pamukkale'mizin bulunduğu Pamukkale mahallemizde ülkemizin turizm vizyonuna uymayan yapılaşmaları tespit ederek bölgede örnek bir üst yapı çalışmasına başladık. Baştan aşağı yenilediğimiz caddemizde desenli parke taşlar ve mavi beyaz boyalı binalar tasarlayarak mahallemizin görsel vizyonunu ülkemiz turizmine yakışır bir görünüme kavuşturduk. 25 Mayıs 2020 tarihinde başlattığımız projemizi %51'i Pamukkale Belediyesi bütçesi, %49'u da sponsorluk ve bağış bütçesi olmak üzere toplam 1.530.000 Türk Lirasına mal ederek 25 Ağustos 2020 itibariyle %95 oranda tamamladık. Ülkemizin gözde turizm mirası Pamukkale'mize yeni değerler kazandırmak ve güzelleştirmek amacıyla gerçekleştirdiğimiz projemiz, bölgede bulunan otellerimiz, vatandaşlarımız ve turistler tarafından yoğun ilgi ve takdir görmeye devam ediyor.